Evet, milyonları ilgilendiren emlak danışmanı konusunda devletimizden, meslek odalarından, onun üst kuruluşlarından bununla ilgili çalışma istiyoruz. Yani bizim aslımız neyse ortaya çıkarsınlar. Emlak danışmanı işçi mi? Sigortalı olarak mı çalışacak? Sigortasız mı çalışacak? Bağımsız mı çalışacak? Bununla ilgili ticaret kanununda yapılacak değişikliklerle bu sağlanabilir. Yani bunun şeyi, özü kaçak ticaret yapılmasını önlemek. Yani kaçak ticaret hem devlete zarar hem insanlara zarar. Yani bu böyle bu şekilde olursa vergi alınan, vergi verilen bir memlekette iyi gitmez yani. Şimdi adam niye bakkal açsın yani? Sermayesini oraya bağlasın. Geliyor emlakçı açıyor. Şimdi bu sektörü bu kadar doldurmanın anlamı yok. Lazım olduğu kadar yapılacak. Yani ben geçenlerde kaç sene önce çok güzel bir sahil kasabasına gittim Bursa'da. Gemlik. Yani o Gemlik'te eskiden o bölgede lokanta olurdu. Balıkçı olurdu işte ihtiyaca göre yani unlu mamuller satacak yerler. İşte gözlemeydi şey yazlıkta yenilecek sandviç gibi. <laughs> Hiçbirisi yok. Ne var biliyor musunuz? Buyurun gidin bakın. Gemlik sahilinde tamamen emlakçı. Yani o ev sayısında yani müşteriden fazla emlakçı var. İşte ben bilerek konuşuyorum kardeşim. Görerek konuşuyorum. Yani atmıyorum oradan buradan okuyup da efendim gazeteden yahut televizyondan izleyip de yapmıyorum ben bunu. Yani bu kadar sektör zafiyete uğramış yani. Ben emlakçı açmasın demiyorum ya, açsın. Ama şartları yerine getirsin. Avrupa Birliği standartlarına uygun diyorsun. Uygun hale getirmek için ona göre. Ya ben odalar böyle yapıyor. Üye alayım, bana aidatı ödesin, hemen şak gir içeri. Ondan sonra bir sene sonra, 2 sene sonra seni arıyorlar telefonla. Aidat borcunuz var diye. Ya böyle mi bunun şeyi ya? Sen önce beni koru yani. Ben bunu açıyorum, sana para veriyorum yani, ödüyorum, aidat ödüyorum. Sen beni koru ya. Benim dibime emlakçı açtırıyorsun, ondan sonra geçmişin gülüyorsun ya. O da açsın, o da ekmek yesin. Bunlar, bu gibi şeyleri bırakalım. Biz nerede, Ahi Evran kültüründen geliyoruz biz. Tabii ki önce komşu ekmek yiyecek ama sen dediğin gibi değil öyle. Sen başta kaideleri koyacaksın. Esnaf ahilik şeyini sen önce kendin yapacaksın. Ondan sonra başkasına öğreteceksin.
Sen onu okuduğun zaman zaten kuşak bile takmazlar sana. Onu biliyor musun kuşağın ne olduğunu? Çıraklıktan ustalığa geçtiği zaman bir kuşak takarlar. O kuşak. Nerede? Sen onları ancak televizyonda izleyip kapatırsın onu. Sıkıcı program diye. Onlar işte asıl gerçekler. Usta kolay yetişmiyor çırak, çırak. Çıraktan sonra usta oluyorsun. Onlar kolay yetişmiyor. Hemen gel abicim, güzel bir elbise giyin, geç emlakçı ol. İşte ben ta bunu yıllar önce söyledim, işte başımıza geldi. Sayın arkadaşlar, buyurun yapın. İstediğiniz gibi, ben kimseyi kısıtlamıyorum. Vatandaş da kısıtlamıyor ama bu şekilde kendi kendinizi baltalıyorsunuz. Söylediğim gibi yapay zeka ürünleri her gün daha fazla büyüyor. Yani bu sektörü bir yerde kaybedeceğiz. Yani yapay sektörüne geçtiği zaman, tam anlamıyla yazılımlar gerçekleştiği zaman, yani ben size bir örnek vereyim. Adam diyor ki bana bölgenin şeyini söyle, adresini söyle diyor. Ben sana haritasını göndereyim diyor adam. O tekniklere ulaştık artık. Öyle ada parsel numarası, telefon, kapıcılar şimdi telefonları saklıyor mal sahiplerinin. Onlar artık hikaye oldu. İstediğin zaman istediğin yere ulaşabilirsin bugünkü teknolojide. Sayın arkadaşlar. O yüzden yapılacak işlerde öncelikle çoğaldığımız yerde azalacağız da yani. Bunu söyleyeyim baştan. Çok kişi bu işi bırakacak. Esas bu işe gönül verenler, bu işi gerçekten bilerek yapanlar yola devam edecekler. Adam güven, bana güven işte konu tekrar geliyor. Ya kardeşim ben söyleyeyim sana güven. Ben bu adama güvendim diyeyim ya. Sen kendi kendine, herkeste var bu ya. Lütfen bunları kaldıralım arkadaşlar. Kapılarımıza güven bilmem ne, bunları geçelim artık, yazmayalım yani. Sizden ricam bu. Saygılar sunarım.